Yepyeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Üzücü bir haberim var. Tüm kayıtlarım gitti. Tüm kayıtlarım gittiği için birinci bölümden sonra çektiğim tüm videolar, tüm kesitler silindi. Nasıl oldu anlayamadım. Ee, geri getirmeye çalıştım, uğraştım fakat hiçbir türlü geri alamadım. Şu şekilde yapmaya karar verdim. Artı sekiz e, fabrikleri almıştık. üç parça artı sekiz fabrika aldık. Donluk, ayaklık, kafalık ve bizde artı yedi olan fabrikleri basıp sadece bir tane artı sekiz fabrika almıştık. Geçen bölümden de bakarsanız ortalama kırk M'e yakın bir paramız vardı. Ee, biz üç parçasını aldık. Ortalama bu civarlarda bir para kaldı. Bir de e, altmış iki kağıdını aldığımızda hemen hemen bu fiyatlarda olduydu. Şimdi hatırladığım kadarını söylüyorum. Bu zaten üzerimizde kalan para, hiçbir türlü ekleme çıkarma olmadı. Şimdi sorunumuz şurada. Birçok video çekmiştim. Aslında bu Abyss'ten de anlayacağınız gibi Abyss Dungeon'a da girmiştim. Abyss Dungeon'da Hellblood Phantom görevlerini yapmıştım. O arada da Abyss gemler gelmişti. Orada birkaç güzel sahne vardı. Cosper'larla kapıştığımız. E, fakat bu sahneleri artık geri getiremediğim için onları gösteremeyeceğim. Levelimiz altmış yedi oldu. altmış yedi yüzde ona kadar görevlerle geldik. Brahman'da ortalama iki saat bir farmladık. Orada da kayıtlar almıştım fakat o kayıtlar da gitti. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Onun haricinde değişen e, hiçbir şeyimiz yok. üç parça sekiz fabriğimiz geldi. Bir parçayı basmış olduk. Keşke onların kayıtları kalsaydı, en azından onları gösterebilseydim size. Şimdi geçelim görevleri yapmaya. Bir an önce yetmiş iki level olmak istiyorum. B P Priest'in en güçlü olduğu leveller yetmiş iki levelden sonra başlar. Çünkü Helix skill'imiz açılıyor. Helix skill'imiz çok güçlü bir skill'imiz. Burada da gösterebilecek miyim? Evet, yüzde dört yüz artı yüzde iki yüz elli bir damage atıyor. altmış iki levelde yüzde iki yüz artı yüzde yüz elli atıyor. Yani aradaki farkı anlayabiliyorsunuzdur. Zaten B P oynayanlar aradaki farkı çok iyi biliyordur. Şimdi hemen hızlıcana leveli rushlayalım ve umarım bundan sonra aksilikler başımıza gelmeden güzel bir şekilde videomuzu çekeriz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, leveli rushlamaya devam ediyoruz. Aslında bu seriye başlamadaki en büyük niyetlerimden biri yani yavaş yavaş kısıp göstermekti. Yani atıyorum mesela Keylan Farm'ı vesaire, zaten bahsetmiştim bunlardan. Şimdi Eslant'a geldim. Eslant'ta her yer Cosper. Birazdan zaten hepsini böyle ufak ufak göstereceğim. Görev yapmaya devam ediyorum. Rushlamaya devam ediyorum. Mesela örnek olarak Cosper'lar burada. Görüyorsunuz. Farm atılabilecek alan yok denecek kadar az. Yani birazcık real player'lar e, C Z'ye hapsolmuş gibi. Şu anlık durum öyle gözüküyor. Yani vuramıyorum bile. O kadar hızlı geliyorlar gidiyorlar ki görev yapmaya çalışıyorum. Görev bile yapamıyorum.
Yani sistem etmek değil aslında amacım. Öyle bir niyetim yok. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Mesela burası çöp slotu olduğu için Kosporlar bu tarz yerleri seviyor. Satyros öyle. H T B, H T C öyle. Ya birçok slot böyle. Ee, artık E M C'yi de bıraktılar. Önceden Cosper'lar normal player görünce e, saklanırlardı. Şimdi artık biz onları görünce saklanacağız galiba. O duruma geldi gibi görünüyor. Yani mesela ben şu durumu da anlamıyorum. Bu kadar cosplay varken e, bu G M'ler neredeler? Hani ya söylemek de istemiyorum. Dilim de varmıyor ama bir ortaklık söz konusu mu? Gerçekten düşündürtüyor yani. Nedir? Sorun nedir? Neden bunlar banlanmıyor? Agartha bir, iki, üç, dört. Hepsi, hepsi böyle. Bariz şu anda mesela izliyorsunuz zaten. Uçarak gidiyor. Bunu banlamıyorsunuz. Neyi banlayacaksın? Neden banlanmıyor? Siz mi acaba buna çanak tutuyorsunuz? Acaba bu çarlar sizin mi? Bu sefer bunları düşünmek gerekiyor. Bunları da düşündürtüyorlar. Kimsenin tabii ki hakkını yemek istemem. Kimseyi de suçlamak istemem. Ama durum bu şekilde. Acaba şu arkadaş, ah bu da bu da Cosper. Yani şaka gibi ya. İnan bana şaka gibi. <laughs> Cosper'lar kendi aralarında kaseleşiyor. Cosper derken bu herhalde şey. Ee, bu arkadaşlar. Neyse. Neyse. Yani şey düşündürtüyor. Acaba G M'ler bir iki kendi aralarında e, kapışıyorlar mı? Nedir? Onlar da biliyor bunu. Bu oyun ne kadar kötü olursa olsun. E, her halükarda bu oyunun kitlesi bu oyunu oynuyor. Evet doğru oynuyor. Ama sorun bizde mi onlardan ben hala çözemedim. Dostlar şimdi Draki Kulesi'ne geldik. Draki Kulesi'nde yetmiş bir falan olmayı planlıyorum. Ondan sonra hızlıcana J R'ye gelmeden yetmiş quest'ini yapmak istiyorum. Hızlıcana başlıyorum. Eğer bir drop olursa drop alırsam kayda girerim. Dostlar bu katta bir V B aldık. İlk turda bir şey yoktu. Bu ikinci tur. İkinci turda bir V B. Bakalım devamını bekliyoruz. Dostlar çarı harpiye bıraktım. Bir tane M D, bir tane de monster atmış. Şimdi kaç dakikası kalmış? T S'nin otuz beş dakikası var. otuz beş dakika daha burada farmlayacak. Eğer bir drop atarsa tekrardan kayda girerim. Çok geçmeden bir M D daha aldık. Bu birinci M D. Bu da ikinci M D. Güzel gidiyor. Umarım devam eder böyle. Dostlar bir saatlik harpi farmın sonuna geldik. Bir M D daha atmış sonda. Totalde bir saatte üç M D, bir monster ve çöp atmış. Gayet güzel. Harpi farmını burada bitiriyoruz. Şimdi e, Draki Kulesi'ne üçüncü hakkımı yapmaya gideceğim birazdan. Eğer bir drop çıkarsa tekrardan kayda girerim. Dostlar son Draki hakkımızdan da iki tane çitin, shell, e, bir tane daha V B aldık. Bugün bayağı bereketli gidiyor. Yani kayıtlar silindi ama droplar güzel.
Dostlar şöyle geldim. Lich A F K farmı bırakacağım. Muhtemelen üç dört saat kasar. Şu şekilde dönüyor. Atağımız bin dokuz yüz. Large Breaker'la dönüyor. Ee, tabi helis olmadığı için bir tık yavaş ama yine de fena değil. Bu arada e, solo farm atanlar için şu e, buff'la A C'nin arasında kesinlikle ikişer, üçer, beşer artık bir ara koyun yani. Çünkü ikisi aynı anda bitmesin ki çarınız yatmasın. Nacizane tavsiyemdir. Dostlar ilk yarım saatte iki tane monster ve çöp attı. Artık A F K farm'a geçeceğim. Ee, bırakacağım üç dört saat kendi kendine kasılacak. O yüzden loot'u yükselteceğim ve o şekilde çarı bırakacağım. Dostlar e, Lich farmının dört dört buçuk saat olmuş. E, kaydı açtım zannettim ama kaydı açmamışım. Şimdi boşalttıydım. Bir, e, bir buçuk iki emlik bir çöp geldi. İki tane monster geldi. İki tane de buz geldi buradan. Fakat kitap bittiği için e, son herhalde bir saat, bir saat, bir buçuk saat herhalde e, zorlanmış dönmekte. Şimdi e, hem taş bitmiş hem kitap bitmiş. Ben şöyle yaptım. E, tekrardan taş almadım üstümüzde yer kaplamasın diye. Böyle de fena dönmüyor. Şu ana kadar bir dört dört buçuk saatlik bir farm attık. Ve altı yedi saat daha dönmeyi planlıyorum. altı yedi saat daha döndükten sonra tekrardan burada görüşmek üzere. Dostlar geniye bitmiş ve town atmış. Totalde on dört saatlik Lich farmının sonuna geldik. yedi paket geniye, yirmi üç Magic Hammer, üç nokta iki M nakitle başlamışız. Ee, şu an için dört, altı, sekiz tane Monster, altı tane buz ve şunları da satayım. Bir M de buradan geldi. on iki nokta üç yüz kırk yedi K yaptı. Hemen bir hesaplıyorum. Nakit olarak dokuz M kasmışız. E, aslında nakiti daha fazla kasardık muhtemelen. Çünkü yüz K'ya ayarladım ben. E, iş yerinde olacağım için ve gece uyuyacağım için çok bakamadım. O yüzden, e, siz eğer yirmi otuz K'lara çekecek olursanız muhtemelen bu nakitin üzerine ortalama bir beş M daha eklenebilir diye düşünüyorum. Tabi tam olarak bir şey söyleyemem. Şimdi toplam gelir gideri hesaplarsak toplam gider on dört M geniye, on M geniye hammer, üç M priest taşı. yirmi yedi M gibi bir maliyet olmuş on dört saatlik Lich farmı. Şöyle düşünürsek dokuz buradan geliyor. altı iki buçuk da buradan dersek on beş M buslardan, dokuz M nakit, yirmi dört M bir gelirimiz oluyor. Şu anda baktığımızda aslında bir üç, üç M'lik bir zarar var. Monster'ların ne atacağına bağlı. Monster çünkü ne atacağı veyahut da hiçbir şey de atmayabilir. Bu şansınıza bağlı olarak değişir. Benim şu anda işime yarayacak mı yarayacak çünkü X P de beni ileri getirecek. O yüzden benim için iyi oldu. Fena bir takası olmadı. Bir iki de old takı alırsam bence güzel olacak.
Durumlar böyle dostlar. Siz olsanız bu farmı yapar mıydınız? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Şimdi monsterlara gireceğim. Benim için birazcık zahmetli olacak. O yüzden buraya kadar izleyenler herkese teşekkür ederim. Beğeniyorsanız ve hoşunuza gidiyorsa like atmayı, kanala abone olmayı, e, unutmayın lütfen. Şimdi monsterlara girmeye başlayayım ben. Eğer drop olursa kayda girerim. Dostlar bir opal ring alıyoruz. beşinci M S'mizde bir tane de yan bes alıyoruz. Yani gele gele opal ring gelmesi de çok manidar oldu. E, bu arada yüzde altmışlardaydım. yüzde doksan ikilere kadar X P getirdi. E, Monster'ların böyle bir artısı var. I love alıp hatta B D V kağıdı da varsa B D V kağıdınızda basarsanız, e, çok iyi X P veriyor. En son aldığım X P normal bir canavardan beş yüz kırk bin. Artı yüzde yirmi daha ekleyebilirsiniz bunun üzerine. B D V kağıdıyla beraber. Güzel X getiriyor, bilginiz olsun. Arkadaş ata ata attığı takıya bakar mısın ya? Hepsi birbirinden <laughs> beter. Çok iyiymiş. Bir tane de Amulet of Intelligence aldık. Yani müthiş. sekiz tane Monster'dan şu kadar çöp, bir tane best türevi, iki tane de çöp takı. Neyse, güzel olan tarafı yetmiş level yüzde altmıştan yetmiş bir level yüzde onlara kadar getirdi. Şimdi bunlara da gireceğim ama bunu B D V'de B D V kağıdı alıp gireceğim. Kafamdaki plan bu. O şekilde yetmiş ikiye araştırmamız daha kolay oldu. Zaten, e, Drakiler tekrar açıldı. üç tane Draki hakkımız var. Onlara da gireceğiz. Ekstra bir şey olursa tekrardan kayda girerim. Dostlar üç tur Draki'den aldığımız üç tane Chitin Shell. Yani bunu, bunu, bu, yani bu drop'u Draki kulesine koymayı kim akıl etti ya? <laughs> Gerçekten inanılmazlar. Karşısı boş denk geldi. Bir yandan da iyi mi oldu? İyi oldu çünkü, e, bir tek priest benim. <laughs> Ve sadece bin dokuz yüz yirmi eğilim var. Arkadaşlara çok yardımcı olamazdım muhtemelen. Aslına bakarsanız şu olay bile çok saçma. Yani boş ise, karşı taraf boş gelecekse neden bizi alır? Almasın. Nasıl J R'de almıyorsa B D V'de de almasın. Yani millet buradan doksan defans falan açıyor böyle bu şekilde bu şekilde A üçlerde A dörtlerde girerekten. Bence buna da aynı J R gibi düzenleme getirilmeli. Sizce bir trollden bir milyon X P almak mümkün mü? Deneyelim bakalım. altı yüz on iki bin. Ne var? yüzde yirmi B D V ve I love yüzde yirmi veriyor.
Biz D C Premium'dayız. Bu X Premium olsaydı muhtemelen bir milyonun üzerinde bir X P alacaktık. Bu yüzden monsterlar ilk seviyelerde çok değerli oluyor. Eğer X Premium'unuz varsa X Premium'a geçin. seksen levele kadar zaten yüzde yüz bir artış yapıyor X Premium. Artı B D V kağıdı artı I Love sonucunda bir milyonun üzerinde, e, buradaki tüm yaratıklardan X P alırsınız. Bilenler mutlaka vardır, bilmeyenler için bir rehber olmuş olsun. Bu arada ki üç tane, üç tane monster kaldı. üç tane monsterımız kaldı fakat iki tane drop var, <laughs> başka bir şey yok. O da zaten ilk başta gösterdiğim droplardan. Yani inanılmaz gerçekten. Agartha ilk açıldığında pres kasmaya başlamıştım. Ee, sanırım yanlış hatırlamıyorsam seksen level civarındaydım. Ee, aynı günde üç tane rol almıştım. Aynı çardan. Aynı günde üç tane rol almıştım. Sonra hatta o hafta içerisinde bir rol daha almıştım yine Monster'dan. Şimdi maşallah var, hiçbir şey vermiyor yani. Totalde dokuz, sekiz daha on yedi tane M S'ye girmiş olacağım. Daha gerçi üçüne girmedim ama çok da bir şey beklemiyorum açıkçası. Ama görüntü belli. Ha, şunun da etkisi var. Levelimiz düşük. Yani ben daha çok drop değil X P için aslında girdim. X P biraz daha ilerletmek için. Çünkü görevler tıkanmaya başladı. Bir an önce yetmiş ikiyi açıp rahat edelim. Farmlayarak levelimizi rushlayalım diye uğraşıyorum aslında. Bir de yetmiş quest'imiz var tabi. yetmiş quest'i yapmamız lazım ama, e, ne yazık ki parti bulamıyorum. Şimdi yine saat, e, sekiz buçuk, sekiz kırk. J R öncesi yine şansımı deneyeceğim. Umarım bir parti denk gelir ve yetmiş quest'ini de yaparız. Yani çok istiyorum bir yedi M S'ye basmak. yedi M S'ye basabilirsek elimizdeki Iron Impact boşa çıkacak. Hem A P'miz de çok güzel artacak. Elimizdeki Iron Impact'la bir kalkan edinmeyi istiyorum. Çünkü kalkanımız yok. O bizi bayağı bir zorluyor. Üstümüz doldu artık neredeyse. Neden M P Rek'le dönmüyorum derseniz, M P Rek artık çok yoruldum. Yani on beş tane M S'ye girdim. Hepsi onar dakikadan düşünürseniz çok uzun bir zaman. Hadi artık bir tane bir şey ver ya. Anladık, tamam, levelimiz düşük de bu kadar kötü droplar olmaz ya. Yok, inat. İnat etti, vermiyor. Vermiyor, verecek gibi de değil yani. Aklım M S'de. M S'yi bir an önce alıp yediye basmamız lazım. Yani bu zamana kadar hiçbir quest bu arada yediye geçiremedim. üç dört defa denemişimdir. Quest çok denemedim. Ama en yüksek artı altıya kadar yükselttim. O da Mage'deydi sanırım. Priest'te bile değildi. Priest'te zaten artı dört artı beş dedim mi yan, yanıyordu yani M S.
Hiç o kadar şanslı olamadım. Umarım bu sefer olur. Olursa bizim için çok güzel olur. Evet dostlar, yetmiş iki olduk. Helix'imizi açtık. Ee, şimdi skill dağılımına şuna dikkat edelim. Ee, altmış aura'yı verdikten sonra on iki master veriyoruz. üç spirit veriyoruz. Heal kırk beş. Yalnız heal kırk beşte bırakmıyoruz. Heal'ı altmışa rushlıyoruz. Neden? altmışta grup on K açılıyor. Aynı zamanda tekli on K'ya da ihtiyacımız var. Şurada elli dörtte açılacak. Burada parti içerisinde iş yapabilmemiz için heal'ı altmışa vermemiz kesinlikle şart. Hatta şöyle ki e, solo'da bile heal altmış vermek gerekiyor. Çünkü iki tane on K olması gerekiyor. Tek on K ile asla C Z'de e, idare edemezsin. Durumlar böyle. yetmiş iki olduk. Çok iyi oldu. Artık bir yük kalktı üzerimizden. Şimdi bir de şu yetmiş görevini de hallettik mi bayağı bir yol almış olacağız. Oltopal bir M. Bu da üç M. Yani Spellstone daha mantıklı şu anda. bir verdi. Hadi. bir iki üç bir şey. bir verdi. Sağlık olsun. iki tane Spellstone. Bunlar ileride bize lazım olacak. Skill açmak için. Şimdi şunları e, yetmiş quest'i zaten yapamadık. O yüzden şunları yavaştan yürüteyim. Hedefim artı yedi almak. Artı yedi alabilirsem fabrik setini tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Artı yediye deneyeceğim ikisini de. Olursa güzel para. Neden olmasın? İlk artı yedimizi aldık. Yandı be. Neyse. Sağlık olsun. En azından şuradan paralarını kurtaramadık da kurtardık gibi. Risk. Ya artı altı da bıraksaydım da olurdu aslında. Artı altısı da otuz M falan ederdi herhalde. Neyse, sağlık olsun. Şu ikisini satarız. Aynen. Fabriğimizi tamamlarız artık. Yani risk almadan da bir şey olmuyor ne yazık ki.
Rift'e girdik beyler. Hedefim yüz. Umarım yapabiliriz. Bazen anlaşmalı oluyorlar. Anlaşmalı nova atıyorlar. Sorun oluyor. İşte müthiş bir partiyle bu kadar olurdu. <laughs> üç kere yatınca artık yapacak bir şey kalmadı. Sürekli agro bende kalınca teklendik. Yapacak bir şey yok. Kısmetimiz bugün altmış beş taneymiş. Aslında yatmasaydım rahatça yüze varırdım. Göbeğim çatladı bir yetmiş quest parti toplayana kadar. Dayı. Aman Allah'ım. Bir an troll var yolların içine çekti zannettim. Ama bunlar bana üfler lan. Oradan nasıl geçeceğim? Ben oradan geçemem aga. Orada beni barnaklarlar. Eyvallah. Cansın canısı. Tamam. Herkesin eline sağlık. Vallahi çok güzel oldu. Bu silah yedi olacak, yedi. Bu silah yedi olacak. Direkt gidip atacağım bu arada, hiç beklemeyeceğim. Bir A üçe geçeyim. Oradan bir beş alalım. Basalım bakalım quest'i nasıl olacak. Evet, geldik yine zurnanın zırtladığı yere. Umarım artı yedi olur. Aa yok. Yanmadı. Başkasınınmış o. Şimdi burası yedi slotum benim. Şurası altı slotum. Ah, gerildim. Hissedince basacağım. Allah artı altı. Arada neredeyse hiç fark yok. Şimdi bunu artı yediye basmayacağım. Yani normalde korkanın çocuğu olmaz, artı yediye bas geç de. Şu anda basmayacağım bunu artı yediye. Sizlerden ricam bunu Trina'yla mı? Trina'sız mı basalım? Yoksa bu şekilde kalsın. Bu şekilde bir süre idare mi edelim? Ironik pas satıp başka bir şeyler mi yapalım? Çünkü çok fark yok anladığım kadarıyla. Daha fazlası var.
Niye artı atıyorsam ki <laughs> kafam heyecandan. Lütfen sizden ricam, Trina ile atalım mı? Yoksa atma, bir süre bununla idare et. Ee, Iron Impact'la da takıları makıları gerekli olan ne bileyim kalkan falandır, onları mı alalım? Yani demek istediğim e, Iron Impact'ı satalım, kalkan falan mı alalım? Diğer kıyafetlere mi yönelelim? Yoksa artı altı quest'i artı yediye deneyelim mi? Yorumlarda lütfen belirtin. Dostlar, iyisiyle kötüsüyle bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm başında da bazı aksilikler yaşadım. Bölüm başında da aslında belirtmiştim. Durumlar böyle. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.